Burası Dersim'dir kardeş, zulmedene vardır savaş.
Bırakın bacılarımızın, analarımızın başörtülerini.
Demek o Suphi arkadaşın söylediği delikanlı sensin.
Ahmet. Ceylan.
İyi ki sevdim seni. İyi ki sevdin beni. Hep bir olalım. Hep biz olalım.
Hep biz olalım.
Baskın yedik.
Emperyalizme karşı hareket sadece duvar yazmayla, eylem yapmayla olmaz.
Bize hikayelerimizi anlatacak, inandıklarımızı yeni nesillere aktaracak türküler de lazım.
Sen halkın dilini biliyorsun, gönlünü biliyorsun. Ben de senin ve bu güzel halkın yüreğini gören birisi olarak soruyorum sana. Bu yüreklerin çığlığını nasıl duyuyorsun?
Ben mırıldanırken onlar beni duydular. Onların yürekleri gözlerine dolunca benim de canım acıyor. İnsanlar beni nasıl algılarlarsa algılasınlar. Benim kimliğimi benim elimden kimse alamaz.
Bu taşlar yalnız sana.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya?
Sen ilk olmadığın gibi son da olmayacaksın.
Beni bir gecede yavşak, cahil, fikir suçlusu, hatta bölücü ilan ettiler. Ben ne vatan hainiyim ne de bölücüyüm. Ben bu vatanın sevdalısıyım. Benim korkum gittiğimde ülkem beni yanlış anlayacak. Kırgın olacak bana. Ama ben ülkeme hiçbir zaman kırgın olmayacağım. İşte o zaman hoşça kal gözüm, hoşça kal sevgilim diyeceğim.